Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem ve özel görüntülerini, yeni paylaşımlarını, yeni görüntülerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım Gökberk Demirci hayranları yepyeni videolardan, yepyeni paylaşımlardan hazırladığım muhteşem videoları beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel ve muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımların devamı için Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.